Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü biricik Peygamberimizin üzerine, Peygamber Efendimizin aile efradının, sahabe efendilerimizin üzerlerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, Yasin suresinin beşinci sayfasından devam ediyoruz. altmış beşinci ayetten mümkün mertebe harflerin çıkış yerlerini göstermeye çalışacağım. Tecvidleri uygulamaya çalışacağım. Amacımız herkes tecvidli Kur'an-ı Kerim okumasını öğrensin. Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme nahtimü, h harfi. Nahtimü ala efvahihim. Lamı çeken ne var burada? Üzerinde çeker, asar var. Gizli bir elif var burada. Bu ya etkisiz ye. Harfin üzerindeki asarı çeker bakıyoruz. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten de uzatma sebebi olarak da harekeli hemze gelmiş. Biz harekeli harfe elif diyoruz. Hemze diyoruz. Hemze. Harekeli elife hemze diyoruz. Şimdi oldu. Demek ki harfi metten sonra sebebi met, uzatma sebebi olarak hemze gelirse, harekeli elif gelirse meddi munfasıl olur. Dört elif çeker. Ale e. Demek ki uzatma sebebi bu elif, hemze. Çünkü ale ayrı bir kelime, efvahim ayrı bir kelime olduğu için meddi munfasıldır. Bir daha hatırlatalım. Kelimeler genelde böyle uzun elif ile başlarlar, uzun hemze ile başlarlar. Harfi metten sonra uzun hemze gelirse meddi munfasıl olduğunu bilelim. Meddi munfasılın uzatılması caizdir. Üç elif, iki elif, bir elife kadar düşebilirsiniz. Ramazanlarda hocalarımız hatim okurken dört elif değil de bir elif uzatıp geçiyorlar. Doğru mu? Doğrudur. Çünkü uzatılması caizdir. Ef ve hihim ve tükellimüne eydihim. Yine nun uzatan elif gelmiş harfi metten. Uzatma harfi elif gelmiş nunun önüne. Hemen karşısına harekeli elif gelmiş. Hemze gelmiş. Uzatma sebebidir bu. Ve nun harfini dört elif uzatır bu elif.
Meddi munfasıldır. Tükellimüne bir kelimene, eydihim bir kelimedir. Ayrı kelimelerdir. Bundan dolayı meddi munfasıldır. Fasıl fasıl. Eydihim. Di meddi tabi. Harekesi olmayan ye kendinden önceki esir harfi bir elif uzatır. Sevmet gelmediği için. Ve teşhedü. He gayet yumuşak. Er cülühüm. Er demedim, er dedim. Niçin? Çünkü diyor ki ra sakin olsa buradaki gibi ra'dan önceki harfe bakılır. Üstün ve ötre ise ra kalın okunur diyor. Hükmü ra. Tecvitteki adı hükmü ra'dır. Er cülühüm bi. Evet. Burada bir yeni bir kural geldi. Mim sakinden sonra B harfi gelirse dudak ihfası olur. Karıştırmayalım. Mimden sonra B gelirse nundan sonra değil. Mim harfinden sonra, mim sakinden sonra B harfi gelirse dudak ihfası olur. Mim tutulur. Şöyle ki er cülühüm bime hüm bime kanu. Bunlar met tabi. Kefe elif çekiyor. Nunu vav uzatma harfi çekiyor. Met harfleri vav, ye, elif uzatma harfleridir. Met harfleridir. Yek, sibun. K değil de K'dir. Yek, sibun. Met arız. B'yi çeken harfi metten uzatma harflerine vav gelmiş. Sükun arız. Nunun üzerinde üstün var. Ama biz ne yapıyoruz? Ayet son olduğu için duruyoruz. Buraya kendimiz bir sükun koyuyoruz. Cezim koyuyoruz. Bunun dolayı biz ona sükun arız diyoruz. Durursak dört elif, geçersek bir elif çekerek geçilir. Yeksibun velev neşâ'u. Meddi muttasıldır. Şını çeken harfi metten met harflerine elif gelmiş. Şın harfini bir elif uzatıyor. Karşısına gelmiş? Harekeli hemze gelmiş. Elif gelmiş. Harekeli hemze elif gelince uzatma sebebidir. Kendinden önceki harfi dört elif uzatır. Harfi metten elif, sebebi metten de uzatma sebebi olarak da hemze gelmiş. Dört elif uzatılır. Aynı kelimede neşe'u bir kelime olduğu için meddi muttasıldır. Zaten böyle kırık hemze geldiği zaman meddi muttasıl olduğunu anlayalım. Meddi muttasılın uzatılması vaciptir.
Dört elif uzatabilirsiniz. Üç elif uzatabilirsiniz. İki elif uzatabilirsiniz. Ama bir elife düşemezsiniz. En hızlı okuyuşlarda bile iki elif çekip geçeceksiniz. Le da mesne tığ kalın harflerimizden le da mesne ale e'yunihim meddi munfasıldır yine. Lamı çeken gizli bir elif var. Harfi mette sevmetine hemze gelmiş, harekeli elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Ayrı kelimelerde olduğu için dört elif çekilir. Meddi munfasıldır. E'yunihim fes tebegus sırada. Sat şemsi harflerdendir. Şeddeli gelir. Kendinden önceki elif lam takısı okunmaz. Fes tebegus si. Si değil, sı. Sırada. Feenne nunu tutuyorum. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince tutulur. Hem tutulur hem genizimizden ses getirilir. Gunne yapılır. Feenne yüb ne olur? Galgala oldu. B harfinin üzerine cezim gelince galgala olur. Harf titreştirilir. Yüb sirun meddi arız. Velev neşâ'u meddi muttasıl. Harfi met ve sebebi met aynı kelime içinde olduğu için harfi mette ne var burada? Elif var. Şin harfini bir elif uzatıyor. Harfi mette elif gelmiş. Sebebi metten de hemze gelmiş. Harekeli hemze gelmiş. Dört elif uzatılır. Velev neşâ'u meddi muttasıldır. Lemesahnâhum h harfini çıkaralım. Lemesahnâhum ale mekanetihim. Bunlar meddi tabi. L, K. Femes, femes tedâ'u meddi tabi. T harfini elif çekiyor. Vav harfini, pardon, ayın harfini vav çekiyor. Kendinden önceki harfi vav u, ü diye uzatır. Elif e, a diye uzatır. T harfi kalın olduğu için a diye uzatıyoruz bakınız. Femes tedâ u nuziyyevvele. Tenvinden sonra vav gelince ne olur? İdgam malum ne olur? Yemnüve harfleri, ye, mim, nun harflerinden biri gelmiş. Tenvinden sonra vav gelmiş. Harf birbirine katılır. Şeddeli gibi okunur ve tutulur. Genizimizden de ses getirilir. Muziyyevvele muziyyevvele yerciun yar diye kalın okudum. Niçin? Ra sakin. Ra'dan önceki harf üstün olduğu için Ra kalın okunur. Yerciun. Ayın bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir.
Ve mennü. Birinci nun sakin olsa, ikinci nun harekeli olsa şeddeli gibi değerlendirilir ve birinci nun tutulur. İdgamı misleyn, idgam şeddeli okuyacağız ve gunne yapacağız. Genizimizden ses getireceğiz. Ve men nuammirhu. Mir diye ince okudum. Ra sakin olsa, Ra'dan önceki harfi esre olsa ra ince okunur. Nuammirhu. Hü zamiri burada uzatılmaz. H zamirinden önceki harfe bakılır. Böyle sakinse, cezimliyse uzatılmaz. Nuammirhu. Nünekkishü. Bak yine uzatmadım. Sin sakin. H zamiri uzatılmaz. Hü uzatılmaz. Nünekkishu fil halqi. Tığ dura var. Durmak istiyorum. Nasıl durulur? Fil halq. Hareke verilmez. Sadece hangi harf olduğu gösterilir. Fil halq. Efele ya'gilun. Lam elif meddi tabidir. Lam harfimizin adı nedir? Lam elif. Lamın üstünü var. Elif'in harekesi yok. Harekesi olmayan elif kendi önceki harfi e a diye bir e uzatır. La efele ya'gilun meddi arızdır. Ve ma allemnâhu şi'ra. Şın harfi şemsi harflerdendir. Şeddeli gelir. Kendinden önceki elif lam takısı okunmaz. Allemnâhu şi'ra. Her zaman ra'dır, r yoktur. Ve mâ yenbeği. Evet, yeni bir kuralımız geldi. Kural geldi. Nun sakinden sonra B gelirse iklab olur. Mim sakinden sonra B gelirse dudak ihfası, mimden sonra B gelirse dudak ihfası, nundan sonra B gelirse iklab olur. Ve nun halis mime çevrilir. Mim olarak tutulur. Şöyle ki yembeği. Bakınız. Yem diyorum artık. Mim çıkıyor. Yen demiyorum artık. Yembeği. Gayn kalın harflerden olduğu için i'dan i'ye doğru gidiş. G'i, g'i, ve mâ yembeği, g'i, leh. Eğer geçersek bu hü zamiri uzatılır. Çünkü önceki harf harekeli. Ama t dura olduğu için uzatmadan duruyorum. Leh diye duruyorum. İn huve nun sakinden sonra he gelirse izhar olur, tutulmaz. Normal okunur. İzhar harflerindendir. İzhar kameriye.
Pardon, izhardır. İn huve illa zikru ve peltekze zi zikru ve tenvinden sonra vav gelince ne olur? Yemnüvenin vav'ı gelmiş. İdgam maligunne. Vav'ı şeddeli gibi okuyacağım. Tutacağım. Bir, bir buçuk el miktar tutacağım. Hem harfi birbirine katıyorum bakınız. Zikru ve zikru ve ve kur enün kur diye kalın okudum. Ra'dan önceki harf ötre. Kur'anün mi. Tenvinden sonra mim gelince İdgam maligun ne olur yine? Ye, mim, nun ve harfleri. Mim gelmiş. Çok gelir. Bunu ilk kavrayalım inşallah. Ve Kur'anun mübin liyunzira ihfa. Nundan sonra peltek z gelince ihfadır. Nun gunneli olarak genelimizden gel ses getirerek ancak dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Orada bir boşluk bırakılarak liyunzira men kâne ihfa. Nundan sonra k gelince ihfa olur. Men kâne hayyevve yine idgam gunne tenvinden sonra ne geldi? Yemnüvenin yine vav'ı geldi. Hayyev ve yehikkal kavlu. Hayyev ve hayyev ve yehikkal kavlu alel kafirin. Sadakallahul azim. Rabbim zihin açıklığı versin, yar ve yardımcımız olsun. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, yorumlar yazmanızı, paylaşmanızı, tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Teşekkür eder. Allah'a emanet olun efendim.